Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. PES 2001 MANTI SPOR ANA LIG kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde iki tane lig maçımız var. Gördüğünüz üzere bir Leeds United kendi sahamızda, bir de Crystal Palace maçımız var deplasmanda. Biliyorsunuz en son maç Aberdeen'de 0-0 berabere kalmıştık. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Leeds maçımızdan oyun planı diyoruz. Kadroya bakıyoruz. O herkesin morali yerinde gibi gözüküyor. Sağlam takımımız. Bakalım başka yedekler filan. Güzel gibiyiz ya. Çok takım ruhu 80. Güzel ya böyle. Tamam, kadro böyle iyi gibi. Formalar güzel ve başlangıcı deyip Salçalı Mantı Arena'da başlıyoruz.
Well, hello, good afternoon to one and all. Like you, we are very much ready to go here and looking forward to a game that has been the topic for universal conversation in this part of the world for much of the last few days.
Leeds United karşısındayız. Ligde 3'te 3 yapma hedefimiz var. Güzel gidiyoruz biliyorsunuz. İlk iki maçımızda kazandık. Şimdi 3. maçımızdayız. Bu maçta kazanıp güzel gidişatımızı devam ettirmek istiyoruz.
It's dry at the moment, but the forecasters have warned us of impending rain.
Alphonso Davies işte yeni transferlerimizden, sol bekimizden Puma'mız taraftarların önünde.
There's no certainty about that, but when it does come, it shouldn't affect the dynamics of a match which has so much riding on it.
Gövde gösterisi yapabilecek mi bakalım. Formamızı beğenirseniz mutlaka like atın. Bence güzel oldu ya. Orada bir taraftar çıldırmış gördüğünüz üzere. İlk 11'ler gözüküyor.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Bizim ilk 11'imiz belli zaten. Youri Tielemans, Hakan, Jamie Vardy.
Jim, how are you reading the formation?
Hakan numarasını değiştirecektim, unuttum ya.
Well, one of the attacking advantages in this setup, Peter, is the impact that can be made between fullbacks and the attacking wide players.
Ve Vardy'nin vuruşla başlıyoruz. Ndidi. Verdi Evans. Evans'ın pası Cengiz'e geçmedi.
These combinations, when worked well, can be a real handful for any opposition, and we're likely to witness that again.
Kap Cengiz, geri alırsın onu, hadi aslanım. Sen de top. Hadi Cengo, yapma ya. Al onu geri Çağlar, sen de.
You often see the wide man drifting.
Schmeichel, aman aman dikkat edin aslanlar. Ndidi. Ndidi verdi pasını Hakan. Hakan'dan tekrar Vardy. Vardy çekti, Vardy vurdu, Vardy. Ve gol! Jamie Vardy! Efsane bir gol. Jamie Vardy. Yaşlı kurt. Yaşlı kurt golünü atıyor yine. Salçalı Mantı Arena uçuyor resmen. Vardy mantısını çok iyi yemiş gibi gözüküyor. Efsane bir gol atıyor. Jamie Vardy. Salçalı Mantı Arena yıkılıyor şu an. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz. Bakın bir kontrol. Voley vuruyor. Of. Roket ya, roket. İyi başladık gole ya maça ya. Süper. Dakika 22 atıyoruz golü.
Leicester take the lead, 1-0.
Hadi bastırın. 1-0 yetmez bize ya.
Well, just listen to the reaction.
Hadi ya.
I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Farklı kazanalım şöyle, kendimize gelelim iyice. Hadi Hakan. Al onu. İyi, bize top Davies. Maddison.
And it's played forward, dashing forward at pace.
Al Evans.
Johnny Evans with the challenge, and he has given away a free kick.
Faul hemen kullansa var ya. Ya kullanmadı. Kullansana kardeşim hemen şunu ya. İndir onu. Ya indirmez. Al onu. Sen al Ricardo. Oo kötü.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Zorluyor zorluyor adamları ta dibine kadar soktuk faali ya. Ya yürü git hocam ya.
Ricardo Pereira gets his Final warning.
Yürü git.
Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
Hemen 3 tane faul olmuş daha ya. Direkt kaleye Schmeichel.
One wrong move now, and he's in trouble.
Very promising.
Tielemans.
Quality deserted them when they really needed it.
Verdi pasını Ricardo. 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 Verdi pasını Cengo. Cengo yerden sert.
Under.
Vardy. Oy, iyi topuk da geçmedi be.
It first time. Quality ball drilled in low.
İyi topuk attı da geçmedi ya.
Oh, how has that not ended up in the back of the net?
Maddison.
It was a cracking ball in the way he drilled it across and kept it down too.
Altı pasa geçin dedim. James Maddison'ı ortaya açıyoruz. Alphonso Davies vurur mu? Vuramadı.
Cleared away.
Ricardo Pereira. Pereira aldı Pereira.
Chance.
Pereira içeri doğru sokuldu. Çekti Pereira.
Lovely bit of skill there.
Verdi pasını Tielemans. Tielemans'ın pası Maddison. Vur Maddison. Ah, defansa çarptı galiba. Ya da bize mi çarptı? Bir bakalım pozisyon tekrardan. Maddison da yavaş yavaş koşa koşa geliyor. Maddison şutlar çok iyi ama of, adam kafası kopacağımız az kalsın ya. Hakan'ı kullandıralım. Burada unuttuk tekrardan. Hakan'a verelim. Hadi Hakan. Aç ortayı. Maddison vuramadı. Cengo alır onu Cengo.
And he's there to clear it.
Verdi pasını Tielemans.
Turns and goes back.
Tielemans'tan Ndidi. Ndidi'den Ricardo Pereira'ya. Pereira'dan Hakan'a çok hızlı.
Çalhanoğlu.
İlk yarıda bitmek üzere artık. Artı 2 verdi hakem.
It's goal kick.
Jamie Vardy. Hakan. Hakan.
Ayling.
Hadi Hakan. Koş Hakan. Jamie Vardy koş. Hadi aslanlar Cengiz. Aa, ilk yarı bitti. 1-0 önde kabul ediyoruz ilk yarıyı.
And that'll be the last act of the first half.
Güzel. 3'te 3 çekmiş.
Well, there we are. Off they go for half-time.
1'de 1 onlarla çekmiş.
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Kale tutan tüm şutlar çekme şutlar isabetli olmuş maçta. Şu an ilk yarıda 56 güzel oynamıştık.
It is very, very tight.
64 pas. Güzel ya. Güzel oynamıştık yani ilk yarı.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
Hemen ikinci yarıya geçelim. Bir gol daha süslersek ikinci golümüz iyi olur.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Vardy hadi Vardy. Bir gol daha at bak. Bir gol daha at sana söz mantığı alacağım ya.
Leicester leading 1-0 at the break.
Hadi ya Kayseri'de mantı getirttireceğim sana.
So we're just settling back into this second half.
Tielemans. Verdi pasını Ndidi.
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to
Maddison geçmedi.
Played out to the right.
Al Davies. Hadi Alphonso.
There's the cross.
Alphonso. Alphonso Davies gibi. Korner oldu. Biz de bu arada hemen indire çıkalım. Yorulmuş adam. Dayanıklı çok kötü bizim takımın. Hemen yoruluyorlar. O biraz iyi değil.
Final checks on the touchline. A change about to occur.
Kaç kişi geliyoruz ya.
They've played it short.
Çağlar. Sen niye geliyorsun ki ya?
He's got away.
İçeri bomboş kaldı. Al onu artık. Tielemans.
Plays it back.
Dikkat edin abi. Dikkat edin abi. Al onu Ndidi. Ndidi nasıl alamadım?
That is terrific skill.
Hah. Tielemans. Ver pasını Hakan. O bomboş orası.
Not readily concede defeat.
Vardy. Vardy kontrol et Vardy.
Surprised if he tried that again.
Hadi Vardy. Vur Vardy ve gol Vardy. Bir golüm Vardy. Size bir gol sözüm vardı Vardy. İşte bu be. İşte mantıyı hak ettim Vardy bu be. Bir salçalı mantıyı hak ettim Vardy.
There was to be
Of, Hakan'ın pası da efsane ya. Bir kontrol, bir vuruş ve Jamie Vardy'nin ikinci golü.
shows confidence and composure.
Mantı vurdu diyor golümüz arkada.
Get themselves a two-goal cushion.
Jamie Vardy'nin bir gol sözü vardı, o da arttı.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more.
Güzel ya, güzel. Sıkı markaj yapar hemen Vardy tabii ki. Bir de hat-trick olursa Vardy'den tadından yenmez şu an.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Ama Evans indirir herhalde onu. Güzel. Çok rahatsın Evans ya. Hadi Pereira, dikkat edin.
What a hits one!
Aman vurdurmayın. Oy, dışarı gitti.
Good try.
Çok tehlikeliydi.
The outcome could so easily have been different.
Biz de Tielemans'ı çıkaralım.
Rodrigo certainly could have and should have made more of that.
Praet alalım bu arada. Döndürme Çağlar.
And here's Rodrigo.
Aman aman. Aman Schmeichel.
Rodrigo!
Efsanesin be. <laughs> Daha yok.
Oh, that's a fine save!
Tutamadım.
The keeper really dug out his defence then.
İyi geldiler iyi.
A magnificent effort.
Biraz artık yavaş yavaş gelmeye başladı Leeds United. Dikkatli olmak lazım. İyi tutmuş Schmeichel. Onu hep pas yapıyor ya. Evans, Davis'ten git ha. Bekle ortasında.
And it's been taken short.
Aa, kötü bekledik. Ama nasıl orta o? Alırsın dedik.
Has a hit!
Oo, atamadı gene Allah'tan.
Hits off target and by quite a way.
Hemen bir oyuncu değiştirelim şuradan.
Couple of changes then in quick succession.
Evans, Perez alırsın Perez. Ayoze Perez verdi Vardy. Vardy geçti Vardy.
Vardy.
Hocam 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 ama Hakan'ı çıkardım galiba ya.
Foul and a free kick in a very dangerous area. And no surprise, that's a booking.
Kötü oldu ya. Hakan çıktı ki oyundan. Şimdi atacağız oradan şimdi.
Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Maddison var, o da 80 bitiriyor.
Well, it was deliberate.
Abi ya gene sıyırdı ya.
Maddison!
Abi bir gol atamadık ya.
He's missed, but not by that far.
That's a little unfortunate.
Bir gol bulamadık abi ya.
He had a lot of people worried then.
Hadi Vardy bastır. Ayoze Perez hadi aslanım sen bastır.
Dallas.
Hadi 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 hadi. 3 atalım ya hadi ya. 3 atalım. 2 de yetmez hadi.
Cooper.
Hadi Maddison.
Phillips.
Hadi Barnes.
Forshaw.
İndir o topu Evans.
Forshaw plays it forward.
Maddison. Ndidi. Barnes. Barnes. Barnes önünde boş bulan var. Hadi Barnes. Verdi pasını var diye geçmedi ya.
And the defence can get it clear.
Ricardo Pereira indir onu. Güzel. Ayoze Perez. Verdi pasını Harvey Barnes. Harvey Barnes çekti.
Barnes.
Var diye geçmedi ya.
And he's cut it out.
Vardy de öldü ya. Ndidi al onu Ndidi.
Pablo Hernandez.
Hadi siz de o top hadi. Cem vardı hadi aslanlar.
Cooper tries to get it forward quickly.
Hadi Maddison. Hadi Alphonso Davies.
Ahead by two and just about into the home straight.
Faul yap ya. Yürü git ya. Yürü git.
Davis is the guilty party there.
Sinirlendi Mantıspor. Pas verdi. Koş Barnes. Artık maç bitmek üzere zaten. Dakikalar 85'i gösteriyor.
Into the last 5 minutes.
2-0 olsun bizim olsun. Gol yemeyelim daha iyi. Ndidi güzel kaptık. Barney, Barnes, Ayoze Perez, koş Perez. Daha yeni girdin oyuna oğlum.
Now it's Perez.
Perez'den var diye.
Now it's Vardy.
Var diye. Güzel kontrol vardı. Kötü pas be. Vardı. Olmadı bu hiç.
Artık maç bitmek üzere. Salçalı Manterena'da 3'te 3 gelmek üzere Premier Lig'de Mantispor adına.
Pablo Hernandez. Time added on 4 minutes.
Ndidi indir onu aslanım. 90+4 nedir hocam? Hocam nedir 90+4?
Forshaw is fouled.
İndir al onu lan Pereira. Hadi Praet. Aa, döndürme, vurdurma.
Quick glance at goal.
Güzel. Schmeichel sakin. Hah, ver Ndidi. O da Maddison'a.
Ndidi.
Maddison'dan pasım var diye.
Vardy.
Vardy'nin pası Perez'e geçmedi.
That's been intercepted, and that will come to nothing.
Perez çok ağırsın oğlum. Yeni girdim bir de oyuna. Çağlar ve maç bitiyor. Vardy'nin iki golüyle 2-0 kazanıp ligde 3'te 3 yapıyoruz.
And that is that. So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
İşte bu kadar ya. Çok rahatız abi. Mantispor efsanesi Premier Lig'de rüzgar gibi esiyor.
How do you look back on the game then, Jim?
5'te 4 şut çekmişiz.
Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told.
Toplam 10 onlardaymış. Vardy de maçın adamı olmuş. Güzel oynadık ya. Maçı iyi oynadık bence. Güzel bir maçtı yani. City 1-0 kazanmış zar zor. Liverpool 2-0, Chelsea 3-1, Arsenal 4-60, Tottenham 4-1 yenmiş. Biz de 4. sıraya yükseliyoruz. 3'te 3 yaparak. Ve Crystal Palace maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Deplasmandayız bu sefer. Zor bir maç olacağını düşünüyorum çünkü Palace iyi bir takım ve Evans GG'ymiş. Kim alabiliriz onun yerine? Fofana var. Başka yok. Aynen Fofana var. Onu alalım artık. 75'lik. Hakan da gitmiş ya. En önemli maçta gitmişsiniz oğlum ya. Bu ne ya? Onları da yine çıkaralım bari. Almayız yani Hakan falan. Albrighton falan olsun. Tamam, böyle iyi kadromuz. Formalarımıza bakıyoruz. Yok. Bu formalar iyi olmaz bence. Beyaz formamızı giyelim. Biz değil ya, şey giysin ha. Dur. Biz giyelim beyaz formamızı aynen. Değişiklik olsun biraz. Tamam, kadromuz da böyle. Ve maça başlıyoruz.
Good afternoon to one and all.
Stade Oriente'de. Yok, Selhurst Park'ta.
Like you, we are very much ready to go here and looking forward to a game that has been the topic for universal conversation in this part of the world for much of the last few days.
Crystal Palace'ın tadında Çağlar iki takım da alkışlıyor. Birbirlerini tebrik ediyorlar maçtan önce. El sıkışıyorlar işte, tebrik ediyorum demesin. İşte Mantispor taraftarı deplasmana tribünü tamamen doldurmuş şu anda.
It's dry at the moment, but the forecasters have warned us of impending rain.
Ricardo Pereira görüntü.
There's no certainty about that, but when it does come, it shouldn't affect the dynamics of a match which has so much riding on it.
Guetta ne yapıyorsun kamera karşısında Guetta? Nathaniel Clyne, Liverpool'un eski sağ beki. Ve Palace'ın vuruşları iki maç başlıyor. Bu maçta alıp 4'te 4 yaparsak efsane olur bizim için.
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
Kritik maçlara girmeden önce bu maçları kazanmamız gerekiyor. Davies.
Crystal Palace have been going through a pretty rough time of late.
Davies al onu Davies, güzel. Verdi pasını Ndidi, çekti Ndidi.
It is safe to say that their form coming into this game is not good at all.
O da verdi Maddison. Maddison'dan Tielemans. Tielemans. Tielemans sürüyor Tielemans.
Testing times lie ahead, Peter.
Verdi pasını. Ah, geçmedi. Ndidi'nin pası Maddison. Maddison'ın pası Barnes. Barnes'tan Vardy.
And here's Vardy!
Vardy vurdu. Ah be Jamie Vardy nasıl kaçtı ya.
Oh, that is very close.
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart...
It's not one readily to admit defeat.
Fofana.
Don't be surprised if he tries that again.
Ah, geçmedi Fofana. Dikkat edin.
And Batshuayi!
Oy, kaleci iyi tuttu. Helal olsun Schmeichel.
That has certainly tested the keeper.
Leicester City iyi geldi.
Batshuayi is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Korner kullanıyor şimdi Leicester City.
A lovely little footballing moment.
Hemen alan savunmamızı yapıyoruz tabii ki. İçeri doğru ortaya açtı. Schmeichel tek yumruk.
Strong punch.
Kasper Schmeichel tek yumrukla uzaklaştırdı. Şimdi Maddison alır mı?
And it's Van Aanholt.
Hiçbir şey yok hocam.
Now, hits one!
Vurdurma. Yok artık ya. Nasıl gol oldu ya? Nasıl vurdun oğlum öyle sen o topa? Abi adam görülmeden attı ya. Abi Schmeichel tuttu tuttu. Bu çok kolay top nasıl yedin ya? O kadar köşeye falan da vurmadı halbuki.
Deadlock broken. It's 1-0.
Çağlar. Çağlar. L1'e üçgen yaptık.
Still a fragile lead, though.
Çarptı.
They can't afford to sit on this.
Geçmedi. İndi Çağlar. Fofana.
Great strength.
Çağlar. Ndidi aldı topu gidiyor. Ndidi. Ndidi'nin pası geçmedi. Tekrar ver Ndidi. Güzel. Harvey Barnes.
Barnes.
Harvey Barnes. Çekti Barnes. Kontrol etti Barnes.
Lovely feet.
Pas vermek üzere bir arkadaşına bakıyor. Verdi pasını Ndidi. Maddison.
Maddison.
Maddison pas Harvey Barnes. Barnes demişim ya.
Tielemans.
Ndidi al onu Ndidi.
Looking to break out here.
Hadi. Yanlış yere kaydım ya.
Batshuayi drives it forward.
Dikkat edin, dikkat edin. İlk yarıda da gol yemeyelim bari. Ya hocam omuz Allah belanı versin senin ya.
He ran himself into trouble there. Free kick given away.
Babür. Şu nasıl faul? Yürü git ya.
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
Yeter artık ya.
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref.
Güzel. Vardy. Vardy.
Vardy tries running with the ball at his feet.
Hadi Vardy. Sür Vardy. 2'ye 2 yakaladık gibi. Barnes. Niye şimdi koşuyorsun Barnes?
Over to the left.
Ya Barnes biraz daha hızlı gitsen.
Townsend.
Ya 1-0 geride kapatıyoruz. Klein attı golü ya.
There is the half-time whistle.
2'de 2, 2'de 0.
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
İsabet şutumuz yok ya. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Cem Vardy'nin vuruşla başlıyoruz.
A more than decent game up to now.
Ndidi. Verdi pasını Çağlar.
Well, they definitely won't be happy with that half.
Birliğe bir üçgen yaptık. Deniyoruz gene şansımızı.
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
Ah Guetta aldı çok rahat.
It wouldn't
Pereira. Ricardo Pereira. Sürüyor Ricardo Pereira. Pereira. Verdi pasını. Veremedi.
Oh, he needed a better pass there.
Cengiz. Geri al onu. Cengiz. Maddison.
Ndidi looking as though he's being given special treatment here, treatment he could well do without.
Tielemans. Cengiz. Ricardo Pereira. Ricardo Pereira çekti.
Well, they've got to deny him time and space, and that's one way of ensuring it.
Verdi pasını Cengiz. Cengo'nun pası Maddison. Maddison pası geçmedi tabii ki. Dakika 60 geçti. 1-0 gerideyiz.
Maddison cuts a frustrated figure right now.
Kontra atağa çıkıyor Crystal Palace.
He just cannot get away.
Çıkartmamamız lazım. Dikkat edin.
They're just trying to negate his influence, and it looks like whatever it takes.
Yapma ya. Oy yapma ya. İnşallah kırmızı yemek.
He's been bundled over. That is a foul.
İlhan Açık'a mı girsin? Aa, kötü yaptık lan. Yanlış adam aldım ya.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
İlhan Açık'ı aldım. 72 yaptım yanlış. Oyun planı gidip değiştirelim hemen. Perez şeyi değiştirelim ya.
Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status.
Kullanıyor. Oy baraj yaptı Allah'tan.
Townsend! In he goes again!
Dışarı gitti.
Same again, same outcome. This
Maddison. Verdi pasını Tielemans. İlhan Aço.
Iheanacho spreads it towards the left.
Gray. Gray çekti Gray. İlhan Aço.
He's gone for it!
Nasıl kaçırdın İlhan Aço?
Away from immediate danger.
Tielemans. Abi ya nasıl kaçtı karşı karşıyaydın ya.
Zaha, and the counter is on.
Çok netti ya. Al Fofana'dan defansına gelin al bari ya.
Patrick Van Aanholt, who's He does have an assist to his name.
Çok kötü yakaladık gene ya. İndir Davis.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Bizde olsun o top ne olur. Güzel. Perez. Perez'i yediler hocam. Perez. Perez hadi ver. Kim o lan? Iheanacho. Tielemans. Iheanacho. Gray. Daniel Gray. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. 1-1. Oku çıkarıyoruz, atıyoruz. Daniel Gray.
Looking back
Bu adam efsane ya. Bir daha Hakan falan olursa Gray oynatacağım ya.
sizable.
Bana hiç iyi oynayamadık maç.
I thought it was a stunning
Gray gelişine of çok sert vurmuş ya adam ya.
Crystal Palace are able now to make their substitution.
Şulup çıkıyor oyundan. Meyer onda.
It's been on the cards for a few moments now.
Bir gol bulmamız daha yok mu ya? Hadi Mantıspor ya. Hadi Mantıspor bastır ya.
That has certainly made things interesting.
Bir gol daha bulalım, 2-1 olsun ya.
Well, look, Peter, who knows what's about to happen from here?
4'te 4 yapalım ya. İndir Çağlar. Güzel.
I doubt this will be the final score, though.
Ndidi. Verdi pasını Tielemans. Onun pası Maddison.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Maddison veremedi ve faul yok tabii ki. Tabii canım. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Ne faul abi? Hiçbir şey yok ya. Kendini yere attım orada.
James McCarthy.
Hadi ya. Hadi Fofana.
And here's Zaha. Played out to the right.
Davis. Hadi Davis.
Townsend.
Ah çok kötü fake yedik.
Can he deliver?
Davis çek Davis. Ver pasını.
Crystal Palace merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
O güzel. Ndidi sen de ver hemen. Maddison. Maddison. Verdi pasını yürü Tielemans.
It means an awful lot, obviously.
Tielemans verdi pasını Ayoze Perez. Perez. İlhanaço'ya doğru. İlhanaço kontrol etti. İlhanaço.
Iheanacho.
Çek İlhanaço.
A really good feat from him.
İlhanaço verdi pasını. Ay, ah be çarptı be.
Shapes to shoot!
Çarptı ya. İndir.
Almost nothing left on the clock here.
Dikkat edin.
Well, the three-game winning streak is coming to an end, it would seem.
Tamam. Güzel. Tielemans verdi pasını Gray. Gray'in pası İlhanaço.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a...
İlhanaço verdi pasını Ayoze Perez. Gray. Gray direkt. Lan direkten lan. Direkten lan.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Abi ya. Ya abi ya. Nasıl direkten döndü ya. Lan yemeğim var. Fofana. Çok güzel. Ya of, hocam içi. Abi nasıl direkten döndü ya?
That's a foul. Simple decision for the referee.
Nasıl direkten döndü ya? 90. dakika ya. Kaç dakika verdiğini göremiyoruz. Dikkat edin aman ha.
And a header!
Schmeichel. Ver pasını hemen.
Decent attempt, but not quite good enough.
Ricardo Pereira. Abi gayet dakikayı görelim ya uzatmayı. Ha 4 vermiş Tielemans.
There will be 4 extra minutes.
Ayoze Perez. Perez ver pasını. Güzel. Tielemans.
Tielemans.
Tielemans'tan Ricardo Pereira'ya. İlhanaço offside'miş.
Iheanacho. And he's straight offside.
Ben atamadık da. Şuna gitseymiş var ya daha iyi olmuş da. Bitti ya maç gayrı. 1-1 bitti herhalde. Neyse en azından kaybetmedik arkadaşlar. Daha mağlubiyet almamış gibi olacağız.
Keeper's got good distance on that.
Ve 1-1 bitiyor. Bir puan razı oluyoruz.
And that's that. Well, a game that had everything except a winner.
3 maç sonra puan kaybediyoruz. 1-1 10 puan olduk.
Really watchable and honours even.
Abi iyi oynadık ya. Çok iyi oynadık da.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
A rather flat performance from me when we...
Bizden İlhan Gray 7 puan almış. Bakalım diğer maçlar ne olmuş. Arsenal 4-1, City 4-0. Liverpool 3-0 kaybetmiş Chelsea'ye. 3-1 şey yapmış. Tottenham'da 2 kalmış. United 3-1 yenmiş. Biz 4. sırada yerimizi kuruyoruz. Neyse arkadaşlar videoyu beğenseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.